Herkese selam dostlar.
What's up guys, and welcome back to another video.
Başka bir videoya daha hoş geldiniz.
In today's video, look at this.
Burada görüyorsunuz ki aslında Bitcoin'de çok büyük bir dump görebiliriz yakın zamanda.
We could be about to experience a huge dump for Bitcoin right here, all the way down to this price target right here, which I've been waiting for before we see a mega explosion of over $60,000.
Dostlarım, buradaki fiyata kadar inebiliriz. Bu gerçekten çok mümkün. Ben bunu bizi 60 binin üstüne çıkartacak mega patlamadan önce olmasını bekliyorum yani.
Yes, this could be coming in the next few days.
Düşünüyorum ve birkaç gün içerisinde bu olabilir aslında. Sadece bu da değil aslında dostlarım.
Not only that, but I think we could be seeing a similar thing for Shiba as well.
Shiba'da da benzerleri yaşanabilir bunun.
We could see a dump back down to this level before a huge explosion to this price target right here.
Buradaki seviyeye kadar düşebiliriz yani. Daha sonra ise çok daha büyük bir patlama, yukarı yönlü bir pump görebiliriz yani. Sadece Bitcoin için değil, eğer elinizde Shiba da varsa bugünün videosunu kesinlikle kaçırmamanızı öneririm sizlere ben.
So guys, not only if you hold Bitcoin, but if you hold Shiba as well, you have to stay tuned for today's video because there is very important information.
Çok çok önemli bilgiler vereceğim bugün sizlere.
As always guys, sit back, relax, and get ready for the video.
Her zaman olduğu gibi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Evet dostlar, herkese selam.
Alright guys, welcome back to another video and thank you for joining me once again.
Bir kez daha bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Eğer kanalda yeniyseniz hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum öncelikle.
If you are new to the channel, first of all, a huge, massive warm welcome. And second of all, make sure you scroll down, hit subscribe, and then tick that notification bell so you stay notified about my upcoming videos.
İkincili olarak da aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videomu ve güncellememi kaçırmamış olursunuz. Eğer bedava şeyler de hoşunuza gidiyorsa her pazartesi Ledger Nano S çekilişi yapıyoruz.
Also, if you love free stuff, drop a comment down below because I play those every single Monday.
Yani siz de benim videolarımı izleyip yorum yaparak buna katılabilirsiniz.
And I want to say a huge thank you to everyone here for watching my videos, for liking, commenting, subscribing.
Ve beni destekleyen ve videolarımı beğenen herkese ve kanala abone olan herkese gerçekten çok kocaman bir teşekkür etmek istiyorum.
It means the world to me and I really, really appreciate it.
Bu benim için gerçekten çok önemli aslında.
It really motivates me to push more content out there for you guys.
Daha fazla içerik üretmem için beni motive ediyor bu. O zaman Bitcoin ile başlayalım o zaman dostlarım.
Let's start with the Bitcoin price on the 4-hourly chart, and yeah, we had a nice pump up over the past few days.
Birkaç gün öncesinde aslında gerçekten güzel pumplar görmüştük Bitcoin'de biz.
We can see right here from a couple of days ago, we pumped all the way up around 10% to around about 59,000, a little bit below 60.
Burada da görebiliriz aslında bunu. Yaklaşık olarak %10'luk bir pump gördük. Yani 59.000 ile 60.000 arasında bir fiyata kadar yükseldik Bitcoin'de.
This high right here actually was less than this previous high right here, so we actually had a lower high, which definitely isn't great.
Ama buradaki high noktasını kıramamıştık. Yani bunu aşamadık aslında ve bu bir lower high oluşturdu bizlere. Bu o kadar da güzel bir haber değil yani.
However, now I think honestly we're probably going to dump back down to this level down here at around $53,400, and this is exactly my price entry point for Bitcoin.
Ve muhtemelen dostlarım buraya kadar 53.400 seviyesine kadar bir dump yiyeceğiz. Benim Bitcoin için giriş yapmak istediğim fiyat ise tam dostlarım bu nokta.
If we do see a dump down to here, I'm going to enter a big long position, targeting towards the upside, of course, probably around $60,000.
Buraya kadar bir dump bekliyorum. Buradan da çok büyük bir long pozisyon açmak istiyorum. Yukarı yönlü hedefliyorum yani. 60.000 çok üstünü bekliyorum açıkçası Bitcoin için. Dump neyimizi dumplandıracağını nereden biliyorum derseniz buradaki düşen dirençten bahsetmek istiyorum sizlere.
Well, each time we've hit this level of this ascending level resistance, we have seen a dump towards the downside. We have one touch there, two touch there, and now we're on the third touch right here.
Burada buna dokunmuşuz. Burada buna dokunmuşuz ve şimdi ise buna üçüncü kez dokunduk. Yani aşağı yönlü bir düzeltme kesinlikle gelecektir Bitcoin'de.
We probably will see a retreat towards the downside.
Ama eğer göremezsek de bu dünyanın sonu olmazdı.
However, if we don't though, it's definitely not the end of the world, because we could just see a break towards the upside.
Yukarı yönlü bir kırılım gördük o zaman da. Yani bunu herkes de isterdi açıkçası, değil mi?
And of course, everybody wants that.
Kim yukarı yönlü güzel bir kırılım görmek istemez ki yani?
Who doesn't want a nice break towards the upside?
Ama açıkçası bu trade stilinin en iyi yönü sadece kırımlara göre trade yapmak.
That's the best thing about trading, where you can just simply trade the breakouts and the breakdowns.
Yani aşağıya ya da yukarı çok fark etmez bizler için.
It doesn't matter which way you think it's going to go.
Yani eğer volüm de yeterliyse her zaman bir yani yukarı veya aşağı kırılım için dostlarım bir trade yapabiliriz buralarda.
You can always kind of have an idea or enter a trade based on the breakout or based on the breakdown if you just confirm on the volume.
Bu kesinlikle çok mümkün ve çok güzel bir trade stili.
Over on my Twitter right here, I said Bitcoin is testing the upper level of this descending wedge.
Twitter'ımda da dediğim gibi dostlarım Bitcoin bu düşen kamayı test ediyor.
In the next few days, we will most likely see a big move to the downside for Bitcoin before a big pump above 60,000.
Birkaç gün içerisinde çok büyük bir aşağı yönlü bir hareket olabilir diye bahsetmiştim. Daha sonra ise bizi 60 bin üstüne kadar götürebilecek bir pump görebiliriz ve beni hala Twitter'dan takip etmek etmiyorsanız bundan önceki hesabım silinmişti.
And this is very true, guys. If you're not already following me on Twitter, let's go ahead and get my Twitter following up as my last count was deleted, unfortunately.
Şimdi ise Cryptojack adresindeyim ben.
So at CryptoJack, go ahead and follow me over there.
Beni buradan da takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Gerçekten çok güzel olurdu.
It would be great to see you.
Bitcoin aslında gerçekten çok güzel gözüküyor aslında şu anlık.
Bitcoin right now, it's looking fairly good. I mean, yes, we could potentially have a dump towards this downside, but that's definitely not the worst case scenario.
Evet, aşağı yönlü bir kırılım olabilir ama bu en kötü senaryo değil bizler için açıkçası.
Again, we are just getting held down, like I've said, for the past few days now.
Geçen günlerde de bahsettiğim gibi burada 21 EMA tarafından baskılanıyoruz hala.
We are getting held down here by this 21 EMA on the daily chart, and until we break that and have a close above it, we are not going to see any huge tendencies coming over the next few days.
Burada tutuluyoruz hala dostlarım. Eğer bunu kırıp yukarıda bunun üstünde mum kapatmazsak Bitcoin'de ben açıkçası biraz bullish hareketler göremeyiz gibime geliyor birkaç gün içerisinde. Ve siz de Bitcoin veya Ethereum trade demek istiyorsanız, yani aşağıya ya da yukarıya çıkacağımızı düşünüyorsanız bu coinlerde aşağıdaki linkten Bybit'e kaydolabilirsiniz ve 4100 dolarlık depozit bonusunu alabilirsiniz ve bu bonusu dostlarım 30x kaldırırsa kullanırsanız 120 bin dolarlık bir işlem hacmine ulaşırsınız.
So guys, if you want to go ahead and trade the Bitcoin price or even Shiba or Ethereum, if you think we are going to have a dump towards the downside, link down below is my link for Bybit. You can go ahead and get yourself our bonus, which is insane. On 30x, using my 3 bonus, you can get $120,000 trade completely for free.
Bu kesinlikle çılgınlık. Eğer %11 kar, %10 kar ederseniz 12 bin dolarınızı alırsınız ve o parayı alıp gidebilirsiniz dostlarım.
10% would be $12,000, which you can do whatever you want with.
Phimex'te de 1600 dolarlık güzel bir bonusumuz var.
Also, we have Phemex right here, $1,600. You can go ahead and scan the screen and now, or at any point throughout the video.
Ekrana gelen QR kodu ile akıllı telefonunuzla Bybit'e kayıt olabilirsiniz.
And also there's $400 off the Black Friday sale for my trading course for just a couple more days.
Ve benim Kara Cuma indirimim hala devam ediyor. Trade kursunda 400 dolarlık bir indirim sadece birkaç gün daha devam edecek. Hadi işte isterseniz şimdi bu grafiğe geçelim.
So guys, let's go ahead and take a look at this chart, because this also shows that I think Bitcoin is going to have a downtrend, to be honest, because we haven't hit this RSI level here of around 34 yet.
Bu bize aslında dostlarım Bitcoin'in bir düşüş trendinde olduğunu gösteriyor. Çünkü burada bahsettiğim RSI seviyesine biz hala gelemedik. 34 civarlarında bu RSI seviyesi çok yakınına geldik aslında ama oradan bir sekme yaşadık yukarı yönlü.
And Bitcoin's very close, so bounced. However, like we did these two last times before this August pump, we haven't actually hit it.
Yani henüz ona ulaşamadık aslında. Gözlerimi bundan ayırmayacağım ben.
So I'll be keeping my eye on that for you guys.
Şimdi ise Shiba'ya geçelim isterseniz. Birkaç gün önce bu pump'ı görmüştük.
Let's take a look at Shiba now. And of course, I made a video on Shiba when we had this pump a few days ago.
Ve gördüğümüzde bunun hakkında Shiba hakkında bir video yapmıştım.
We had a nice pump of 41%, which is completely outstanding, guys.
%41'lik çok güzel bir pump'tı. Bu çok çılgıncaydı. Şimdi ise olan şeyler potansiyel olarak bence bir dump daha göreceğimiz, bir pump görmeden önce bir dump daha göreceğimizi gösteriyor.
But what's happening now? Well, potentially, I think we could have a dump before we see another big pump.
Eğer buradan reddedilirsek veya bir red yiyeceğimiz gibi gözüküyor zaten.
Potentially, if we get rejected from this lower profit area, which it looks like we actually might, 4 on the chart right now, you see we could have a bounce from this level before we go up to target this exact price level right here.
4 saatlik grafikteyim ben. Tam olarak böyle bir sekme görebiliriz aslında yukarıya doğru hedefimize gelmeden önce buradaki seviyeye düşer ve tekrar sekeriz. Ve buradaki 0.5 Fibonacci'sine kadar ulaşırız.
And this price level right here is the 0.5 Fibonacci, which is exactly at around 5,600.
Bu seviye ise 5600 seviyesinde bulunuyor ve bu çok önemli bir seviye aslında. Çünkü buradaki dirence bir bakalım.
This level is going to be so important because look at all this resistance along here, guys.
Bu çok çılgınca bir dirençmiş burada.
It's absolutely crazy.
Burada desteğe dönüşmüş zaten 0.5 Fibonacci'si 5500-5600 seviyesinde çok önemli bir seviye.
We have support there as well. This is a crazy level of 0.5 fib around the 5,500 or 5,600 range.
Gerçekten bu leveli kırmamızı çok istiyorum dostlarım ve her zaman olduğu gibi Shiba hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz aşağıdaki yorumlarda bunu belirtebilirsiniz.
And I really, really do hope we can go ahead and break that for Shiba. As always, if you do want to see another Shiba video, just let me know down below in the comment section and I'll be sure to make one for you.
Ben de bu yüzden sürekli sizlere Shiba içeriği getirebilirim. Ethereum'a geçelim çünkü buradaki seviyeden bir sıçrama görmüştük.
Let's take a look at Ethereum now, because we are seeing a nice bounce from this level, a bounce of around 20% or 21% on Ethereum.
Yaklaşık %20'lik bir sıçrama gördük ve aslında dostlarım yani bu beni biraz aslında çok rahatsız etti.
And yeah, I'm a little bit annoyed with this actually, because I was trying to enter a long position for Ethereum, but I was so busy I didn't have time to keep my eyes on the charts, and unfortunately it has already broken out from this level right here.
Çünkü aslında ben bir long pozisyon açmak istiyordum Ethereum'da. Ancak buna ayıracak vaktim o sırada yoktu ve daha sonra ise ben treni kaçırdım. Buradaki seviyeyi kırıp yol aldık yukarıya doğru. Bu Ethereum holderlar için gerçekten çok iyi bir haber.
This is really good news for all Ethereum holders, and I don't doubt in the next few days we will see new all-time highs for Ethereum, which is amazing.
Ve Ethereum hakkında dostlarım önümüzdeki günlerde aslında yeni bir all time high görebiliriz gibime geliyor. Bunun hakkında bir şüphem yok. Eğer olur da Ethereum'da yeni bir all time high görürsek bu diğer altcoin'lerin de vakti geldi anlamına gelir aslında.
We're seeing this for Bitcoin, sorry, if we're seeing new all-time highs for Ethereum, of course, Bitcoin altcoins, their time is going to come as well.
Bugünün videosu aslında bu kadar dostlarım.
So just don't worry so much, guys.
Aşağıdaki linkleri kullanmayı unutmayın ve trade kursumdaki Kara Cuma indirimden de yararlanabilirsiniz.
That's pretty much it for today's video, guys. Again, go ahead and use the links down below, and don't forget my big Black Friday sale, and of course, catch you in the next one.
İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.